Merhaba arkadaşlar. Bugün size Trello uygulamasını anlatacağım. Trello uygulaması e, not kartları şeklinde öğrencilere daha pratik bir şekilde bilgiyi aktarma, dersle ilgili ayrıntıları yakalama fırsatı vermektir. Hem günümüz teknoloji devri olduğu için bütün çocuklar ister istemez internetle haşır neşir oluyorlar. E, hem burası onlar için daha zevkli olur, sıkılmazlar, evde derslerini takip ederler. Eğer ders okulda anlatılan derslerin özetini de buradan paylaşılabilir. Buraya istediğiniz öğrencileri, yani sınıfınızdaki öğrencileri ve veya Türkçe zümresini ekleyebilirsiniz. Şimdi ben size Trello uygulamasına nasıl giriş yapılır anlatayım. Trello nokta com adresine giriyoruz. Hemen karşınızda ücretsiz kaydolun bir seçeneği çıkacak. Oraya bastıktan sonra e-postanızı isteyecek. E-postanızı istedikten sonra çalışma alanınızı belirleyin diyorlar. Orada bizim çalışma alanımız Türkçe dersiyle ilgili. Ee, Türkçe dersine ilgili güzel bir başlık bulduktan sonra devam diyoruz. Devamdan sonra Business Class çıkıyor. Business Class üst segmenttir. Üst sürümdür. Bize gerek yok. Zaten normali bizim için yeter de artar da. Hemen aşağı tarafa geliyorsunuz. Business Class'tan faydalanmak istemiyorum diyorsunuz. Geçiyorsunuz oraya da. Oraya geçtikten sonra e, karşınıza listeler çıkacak. O listeleri yaptıktan sonra yavaş yavaş karşı ekranda gördüğünüz gibi dizayn edebilirsiniz. Bu benim yaptı, yapmış olduğum bir dizayn. Şık görüntüsüne, şık bir, şık bir görüntüye sahip. Ee, şimdi arkadaşlar ben anlatayım burada. Mesela yapılacaklar listesi. Ben buraya Türkçe Trello grubuna hoş geldiniz diye bir başlık yazdım, not yazdım. Aşağı doğru geldiğimiz zaman dilimizi daha rahat akıcı konuşmak istiyorsanız diksiyon çalışmaları yapabilirsiniz. Mesela buraya bastık. Bir eklenti var mı yok mu diye bakmak için. Eklentilerde link, video, fotoğraf vesaire bulabilirsiniz. Açıklamada da mesela örnek veriyorum. Altta bir ödev vardır, link vardır. Dersiniz ki arkadaşlar bu ödev haftaya haftaya yapılacaktır. Kaydettikten sonra kaydet diyelim. Böyle bir açıklama çıkar. Ee, aşağıdaki ekten de çocuk öğrenci ödevi indirir ve yapmaya başlar. Ödevden kalsın, başka bir şey de olabilir bu. Sonra burayı kapatalım. Her hafta yeni ders notlarını paylaşıyoruz diye bir şey yaptım buraya. Zaten burası sürekli değişir. Burası da YouTube hesabım. Ben bunu e, kendim şey yaptım. İsteyen Instagram'ını yapabilir, isteyen öğretmenler, e, Facebook, Twitter vesaire diğer sosyal medyaları ekleyebilir. E, burada mesela kendi kanalımı ekledim.
Girelim direkt. Burada İbrahim Kırtay çıktı hemen. Sonra kapak ekleyebiliyorsunuz buraya. Ben e, sayfanın şıklığı ve güzelliği için bir Atatürk köşesi yapmak istedim. E, sayfayı renklendirsin diye. Böyle bir şey yaptım. Hem şık duruyor. Burada da efendim ders programı, Türkçe sözlük, yazım kılavuzu, Atatürk'ün tavsiye ettiği kitapları paylaştım. Mesela örnek, örnek vereyim Türkçe sözlük. Hemen giriyorsunuz buraya. Eklentilerde online sözlük var. Link var burada mesela. Linke tıkladığınız zaman sözlüğe girersiniz. Ee, öğrenciler için daha pratik olur. Ee, istediği bir kelimeyi daha çabuk bulabilir. Sonra yazım kılavuzu. Yazım kılavuzu da aynı şekilde burada link var. Linke tıklıyoruz efendim. Tıkladıktan sonra sana T D K'nın sitesine giriyoruz. Ee, burada e, eklentiler ekleyebiliyoruz bu arayüzde. Eklentiler derken bilgisayardan video, fotoğraf, görüntü, not vesaire ekleyebiliriz. Ya da Trello'nun kendi sitesinden, Google Drive'dan, Dropbox'tan, Box'tan, OneDrive'dan ekleyebiliriz. Ya da bir bağlantı ekle diyerek başka bir yabancı kaynaklı link, linkleri ekleyebiliriz burada olmayan. YouTube'dan, YouTube'dan, Facebook'tan, Twitter'dan ben bunları örnek diye veriyorum. Ee, devam edelim arkadaşlar. Burada Türkçe öğreniyorum adı altında bir başlık var. Burada birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta ya da birinci ders, ikinci ders diye öğretmenlerimiz ayırabilir. Şimdi ben birinci derse gidiyorum. İsim ad konusundayız. Hemen burada Google Drive'dan eklemiş olduğum eklentiden hemen basıyorum buraya. Öğrenci e, hem ön hazırlık yaparak ön hazırlık yaparak burayı görebilir, okuyabilir, not çıkartabilir. Ya da öğretmen böyle not vermek yerine ne yapar? E, dersi anlatmış olduğu e, dersi videoları, videosunu çekmişse eğer şayet videosunu ya da özet bir halinde öğrencilere daha kolaylaşsın diye atabilir. Burayı takip et diyebiliyorsunuz. Yani bir dışarıdan birisi takip, bir öğrenci geldiği zaman burayı takip et. Mesela buraya yeni bir şey geldiği zaman direkt bildirim gelecek ona. Ee, burada uygulama köşesi var. Burada her hafta değişebilir. Ee, burada öğrenci e, hem ödev verme hem daha her şeyi daha pratikleştirmeye yöneliktir. Mesela ben burada ne demişim açıklama kısmında? Aşağıda verdiğim uygulamaları yapınız. Bir hafta geçerlidir. Her öğrenci siteden takip edilecektir. Şimdi bu sisteme eklediğimiz öğrenciler, üyeler Bu formu doldurduğu zaman bizim sistemimize, panelimize çıkıyor. Takip edebiliriz öğrencileri. Mesela ne yazmışım? Günde en az otuz sayfa kitap oku. Günde yarım saat diksiyon çalışması yap. Günde en az altmış Türkçe sorusu çöz. Her gün Trello sayfasını takip et. Bu sayfayı takip et dememin kastı her gün, yani her gün iki günde bir güncel bilgiler eklenebilir. Notlar eklenebilir. Pratik bilgiler eklenebilir. Ya da ders dışı genel kültür eklenebilir. Ee, burası da böyle. Yani burayı artırabilirsiniz. Bir öğe ekleyin diyerek de artırabilirsiniz. Bitiş tarihi de ekleyebilirsiniz. Mesela örnek veriyorum. Bitiş tarihi ne zaman olsun? Ee, burası üst segment olduğu için buraya pek e, elleyemiyoruz ama bizim için gerek yok. Bir hafta olduğu zaman direkt kaldırırsınız. Sizin öğrencilerin haberi olur. Buraya üstte de yazdığımız gibi. Kapatıyoruz burayı da. Şimdi ben size başka bir liste ekleyin diyorum. Liste ekliyor, ekleyin diyelim. Hemen ne diyelim? Nevşehir Üniversitesi. Nevşehir Üniversitesi diye yazdık. Örnek veriyoruz sadece. Liste ekle dedik. Buraya mesela şablon oluştur. Bunu koyduk mesela. Kart ekle diyelim. Buraya ne diyelim? Türkçe öğretmenliği. Ne diyelim? Etiketler. Renk, rengarenk yapalım yani böyle. Maksat görüntü hoş olsun. Şimdi buraya bastıktan sonra gene eklentiler ekleyebiliriz. Açıklama ekleyebiliriz. Kontrol listesinden bakabiliriz. Ee, etiketler ekleyebiliriz. Üyeler mesela kaç tane üye varsa bakabiliriz oradan. Ee, takip et diyebiliriz. Ya da mesela bu birinci ders mesela isim at bitti mi? Direkt arşive kaldırabiliriz. Panoya gönder. Mesela birinci ders bitti, fazla kalabalık olmasın diye arşiv panoya gönder yapabiliriz. Ee, benim anlatacağım bu kadar. Pratik bir uygulamadır. Ee, öğretmenlerin kullanmasını tavsiye ediyorum. Şahsen ben bu uygulamayı bir saat içinde tasarladım. Daha güzel de olur. Ee, özenerek, daha çok özenerek daha güzel yapılabilir. Ama ben şahsen bu uygulamayı çok beğendim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, kalın sağlıcakla.